Oğlum, oğlum dinle beni.
Sonra baba. Sonra. De haydi.
Evlat.
Ahmet Paşam.
Baba.
Şimdi anlat baba. Bunca yıl ayrı kaldık. Şimdi anlat. Neden karşıma çıktın?
Evlat. Biz bunca yıl sonra boşuna buluşmadık.
Buluşmak. Neden?
Teşkilat. Teşkilat için bir araya geldik. Sultan Abdülhamit Han'ın çağrısıyla geldim. Oğlum, ben bayganım. Teşkilatın muhafızlarındanım. Avşar Bey'in bayganıyım. Sen ise Oğuz Bey'in, yani Sultan Abdülhamit Han'ın bayganısın.
Hakan'ımız bahsetmişti. Lakin Baygan'ın kim olduğunu bilmiyordu.
Teşkilat seni bunun için Abdülhamit Han'ın yanına yerleştirdi. Vakti geldiğinde iki baygan bir araya gelip teşkilatı toplayacaktık.
Baba.
Kalbim.
İyi misiniz Kadir Bey?
Baba.
Kalbi sekteye uğrayacak. Verdiğimiz zehrin eğer yarım saat içinde panzehiri yapılmazsa ölecek. Eğer Kadir Bey'i kurtarmak istiyorsan teşkilatı toplayacaksın. Abdülhamit de bunu istiyor, sen de. Ama benim isteğim şu. Abdülhamit'e bu vaziyetten bahsedersen Kadir Bey ölür. Teşkilatı toplamaktan vazgeçersen Kadir Bey ölür. Kadir Bey'i geri getirip aldığın yere bırakmazsan ölür. Şimdi Abdülhamit'e yakın ne kadar adamımızın olduğunu bil ve işini yap.
Gidelim. Gidelim. Bırakın. Öleceksem de öleyim.
Baba, seni geç buldum. Bundan gayrı bırakmam. Vallahi bırakmam.
Geri götürmeyin. Sizi tehdit etmelerine izin vermeyin. Teşkilat için canım feda.
Baba.
Paşam. Paşam geri götürmeliyiz, kurban olayım.
Baba. Diğer anahtarın nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum. Anahtar bendedir. Rumeli Hisarı'nda. Hisarın içindeki camide. Mihrabın yanındaki saatin içinde. Anadolu Hisarı'nın altındaki sandıkta da talimatları bulacaksınız. Hadi. Hadi. Hadi gidelim.
Baba. Seni geri götürüp bırakacağız. Lakin Allah'a andolsun. Gelip seni alacağım. Seni bırakmam baba. Alacağım. De haydi İsmail Hakkı.
Bismillah. Hadi Kadir Bey. Ya Allah.